Samsun Raylı Sistem'in Gar Tekkeköy hattı çalışmaları devam ederken Balıkçı Barınağı'na kadar yapımı tamamlanan beş durak arasındaki test sürüşünü Vali İbrahim Şahin tramvayın vatman koltuğuna oturarak bizzat yaptı. Vali Şahin'e Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Garnizon Komutanı Piyade Albay Sedat Bulut, Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Yavuz, Adalet Komisyon Başkanı Kemal Alver, Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı Erol Tosun, on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sait Bilgiç, İl Jandarma Komutanı Yarbay Mustafa Ateş, İl Emniyet Müdürü Vedat Yavuz ve AK Parti Samsun İl Başkanı Muharrem Göksel eşlik etti. Gar Balıkçı Barınağı durağı arasındaki test sürüşünü gidişte Vali İbrahim Şahin, dönüşte ise Başkan Yusuf Ziya Yılmaz, Başsavcı Ahmet Yavuz ve on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sait Bilgiç vatman koltuğuna oturarak yaptı. Samulaş Genel Müdürü Kadir Gürkan, Tekkeköy hattındaki çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Kılıçdede, Samsunspor, Belediye Evleri, Mavi Işıklar ve Balıkçı Barınağı hattını işletmeye almaya gayret ediyoruz. Bu süreçte de işletme testlerimize başladık. İlk başta soğuk testlerimizi yaptık. Daha sonra belirlenen hızlarda işletmeyi makinistlerimiz test ediyor. Tabii bu test yapılırken de teknik ekibimiz sistemdeki tepkileri ölçerek standartlara uygun hale getirecek ayarlamaları ve uygulamaları yapıyorlar.